Arkadaşlar herkese yeni bir videodan merhaba. Bugün bilmiyorum gördüğünüzde anlıyor musunuz ama bugün Amasya'dayız. Sokak fotoğrafçılığı yapacağız. Elimde Sony A6700 16-50 kit lens ve yanımda bir de ekstra olarak 50 mm 1.8 prime lens var. Bakalım nasıl fotoğraflar çıkartacağız. Biraz rüzgar olabilir. Geniş açıda. Şöyle yan bir fotoğraf çekeyim önce. Hadi devam edelim. Buraya da çıkmak kolay değil. 300 tane merdiven çıktım. Soluk soluğa kaldım. Videoya başlamak için de biraz soluklandım. Ama hala merdivenler bitmedi, gördüğünüz üzere devam ediyoruz. Kral mezarı varmış. Taş Kral Mezarı diye geçiyor. Oraya da çıkacağız. Ara sokakları da gezeceğiz. Size hem böyle güzel bir Amasya turu yaparken sokak fotoğrafçılığı yaptıracağım. Bugün günlerden 23 Nisan. Aşağıda çok güzel etkinlikler var. Her yer bayraklarla süslenmiş. Şu aşağıda bayraklar var. Bilmiyorum görüyor musunuz? Bunlar çok güzel fotoğraflar. Şurada tarihi bir cami var. O kadar geniş yeter bence. Ben daha keskin, daha detaylı fotoğraflar istiyorum. O yüzden prime lens'ime geçeceğim. Her zaman olduğu gibi 50 mm 1.8 var. Önünde bir de bu ekstra olarak polarize filtre takılı. Bulutları engellemek için, yansımaları engellemek için. Şu an izlediğiniz videoyu aksiyon kamerasıyla çekiyorum. Bildiğiniz üzere daha önce telefonla çekiyordum. O yüzden görüntü kalitesi nasıl, ses nasıl, bunları yorumlarını yazarsanız daha sonra ihtiyaç halinde mikrofonu da alabiliriz.
Aa, tren rayları var burada. Bu videoyu da log formatta çekiyorum. Renklendirmesini kendim yapmaya çalışacağım. Bakalım ne kadar başarılı olacağım bilmiyorum. Bir yandan da size şöyle güzel bir sinematik Amasya manzarası göstereyim. Daha sonra aşağı ara sokaklara ineceğiz. Çok güzel bir kuş ötüyor. Neredesin? Aa, çok güzel dalgalanıyorsun ya maşallah. O zaman videomuza Amasya'nın ara sokaklarından devam edelim. Yani biliyorum videomuz aşağıdan devam edecektik ama kalenin ikinci bir kısmı varmış. O yüzden bu tarafı da çekmeden bırakmayayım dedim. Yani videonun biraz başı akşam sonu gündüz gibi falan olacak. Aşağıda başlamıştım çünkü ben videoya. Şuradaki bank çok güzel çıkabilir. Arkasına manzarayı alıp şurası. Evet. Tam olarak şöyle.
Çünkü makinenin şarjı az kaldı. Sabahtan beri Amasya'da kayıt yaptığım için öncelikle buraya bir çekeyim dedim. Videoyu orada başladım. Yani dediğim gibi videonun başı akşam sonu gündüz gibi falan böyle karışık olacak ama ona aldırış etmeyin. Videonun başını izleyip çıktıkları için genelde videonun başına daha böyle manzarası güzel yerler koymak istedim. Videomuza Amasya'nın ara sokaklarından devam edelim o zaman. Şu nehre ineceğim. Bugün 23 Nisan olduğu için bu nehre merkeze bir bayrak kurmuşlar, seminer kurmuşlar. Çocuklar eğleniyor. Oradan devam edelim videomuza. Geçin geçin siz, ben orayı çekiyorum. Sağ olun, teşekkür ederim. Arkadaşlar burada bir lens değişikliği yapacağım. Geniş açıya geçeceğim. Şu minareyi de alabiliyor muyum? Bence çok güzel oldu. Tarihi minare ile birlikte alacağım arkadaşlar. Lens değişikliğine gidiyorum.
Burada tarihi ve oyuklar var. Şuradaki sokağın caminin fotoğrafını çekeceğim.
Atlarım bak.
Şöyle geniş açmış taktım ki arkadaşlar. Hem köprü gözüksün hem karşısı gözüksün.
Harika. Arkadaşlar şu tarihi mezarlığa doğru yürümeye devam. Şuranın şu düz yapısı çok güzel. Şurayı 1.8'i geri taktım. Şu dağlardan şu tepede bir bina var. Otel gibi. Evet. Arkadaşlar dilerseniz bu güzel Amasya manzarasında bu videomuzu sonlandıralım. Derken şuradan güzel bir kayık gidiyor. Tam minarenin orada. Tam şu aradan biraz gözüksün. Destek olmak için videoyu beğenip yorum yapmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.